Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı ile on iki Mayıs ayı arası geçerli Şok'taki indirimli ürünlere bakacağız. Haydi o zaman video, indirimli ürünlere bakalım ve inceleyelim birlikte. Şimdi karşımda şu anda Finish hepsi bir arada tablet otuzlu. yirmi beş T L üzeri alışverişte geçerli. yirmi üç lira doksan kuruştan on beş liraya düşmüş. Golf Maraş'ım sadesi yarım kilosu, çikolatalısı, Antep fıstıklısı arkadaşlar on altı doksan beşten on üç doksan beşe düşmüş. Golf Maraş'ım kesmesi arkadaşlar altı yüz elli gramı on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Süper Fresh zeytinyağlı ton balığı üç adet, her bir adetin seksen gram on beş lira doksan beş kuruş. Bahçıvan laktozsuz süzme peyniri yarım kilosu arkadaşlar, bu da on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş bu hafta. Luna tereyağı paketi iki, ikişer adet bulunmakta. Her bir adet iki yüz gram altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Lipton e, B B krem arkadaşlar, bu da dokuz lira kırk beş lira kırk beş kuruşa düşmüş. Maskara arkadaşlar, bu da on üç lira kırk beş kuruşa düşmüş. Ve A I Liner, kusura bakmayın ismini okuyamadım tam bilmediğim için, sekiz lira kırk beş kuruşa düşmüş. Ojeler arkadaşlar e, adeti iki lira elli kuruş. E, aseton herhalde bu tam bilmiyorum, oje çıkartıcı herhalde. Bunun tanesi de iki lira doksan beş. Ilık Ağda üç yüz elli gramı altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu hafta. Ten Sirada bantları komple set kırk birli yedi lira doksan beş kuruş. Ten ağda bezi iki adet iki metre bir lira doksan beş kuruş. Betty Boop kalpli parfüm kadın otuz beş milisi on üç lira doksan beş kuruştan satılmakta. Sleepy ıslak havlu doksanlı dört lira doksan beş kuruş. Kutu mendili arkadaşlar, her bir kutuda elli altı tane var. beş lira doksan kuruşa satılmakta. Ve tabii ki her eve lazım olan Tursil çamaşır deterjanı on kilosu arkadaşlar kırk dokuz doksandan otuz sekiz doksana düşmüş ve nereden baksanız on lira, evet on liraya yakın bir indirim olmuş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar indirimler. altı ile on iki Mayıs arası geçerli olacak bu indirimler. Şoklarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki indirim videosuna görüşmek üzere de hoşça kalın.